Merhaba, ben Svetlana. Her birimizin şu an ya üzülerek ya da gülerek hatırladığımız çocukluk travmalarımız vardır. 13 yaşında başıma gelen hikayeye bakalım siz nasıl tepki vereceksiniz? Yıllardır hastalıkla mücadele eden annem ölmüştü. Ben en küçük çocuktum. Neredeyse ablalarım ve erkek kardeşlerim tarafından büyütüldüm. Annemin çok acımasız olduğunu ve kız kardeşlerimi her zaman ağır bir şekilde cezalandırdığını söylüyorlar. Ben ise daha normal şartlarda büyüdüm. Annem bana hiç şiddet uygulamadı. Sadece sözlü olarak kızdı. Doktorlar annemin ölümünü bize bildirir bildirmez ablalarım ve ben ne yapacağımıza karar vermek için evin oturma odasında toplandık. Ama kız kardeşlerim bir şişe şampanya çıkardı ve içmeye başladı. Annem artık acı çekmediği ve huzur içinde yattığı için mi yoksa üzüntüden mi içmeye başladılar anlamadım. Dışarıdan bakıldığında bu olayı baya baya kutluyor gibiydiler. Sanki annem sürekli onları dövdüğü ve acı çektirdiği için onun ölmesine seviniyormuş gibiydiler. Kız kardeşlerim sarhoş ve üzgündü. Sanki omuzlarından ağır bir yük kalkmış gibiydi. Vicdan azabından dolayı birbirlerine küfrediyor ve yaptıklarından dolayı birbirlerini suçluyorlardı. Tartışma hararetlendi. Gözyaşları içinde birbirimize bağırmaya başladık. Bu sırada kardeşlerimizden biri şampanya şişesini kaptı ve yere fırlatarak parçaladı. Dehşet içinde çığlık attık. Kırık cam parçaları neredeyse bizi kesecekti. Şok içinde kırılan şişeye baktık. Kızgınlık ve öfke hepimizi sarmıştı. Kavga devam etti. Tartışmayı tüm gücümle durdurmak istedim. Karşılıklı hareketler devam ederken yerde duran büyük bir cam parçasını aldım ve elimi kestim. Artık susmalarını yoksa kendimi öldüreceğimi söyledim. Hiç etkilenmediler. Kız kardeşlerim istersem kendimi öldürebileceğimi, kimsenin beni durdurmadığını kötü niyetli bir şekilde söylediler. Kanamaya devam eden kesik bileğime bakarak acı acı ağladım. Kız kardeşlerim ise diğer şampanya şişesini içip bitirdiler. Biraz daha sakinleşmişlerdi. Ama benim kanamam durmamıştı. Kendimi kötü ve halsiz hissetmeye başladım. Kız kardeşlerim bana aldırış etmediler ve ben kanla kaplı yerlerde yatarken kırık camı çıkarmaya başladılar. Hiç korkmadılar. Ambulansı ancak ben bilincimi kaybetmeye başlayınca çağırmaya karar verdiler. Durum son derece trajikomikti. Gerçekten kendimi öldürmek istiyor muydum? Tabii ki hayır. Sadece 13 yaşındaydım. Her şeyden çok yaşamak ve eğlenmek istiyordum. Elimi umutsuzluktan ve bu saçma kavgalardan dolayı kestim. Son birkaç yıldır kız kardeşlerim ve ben annemin hastalığı nedeniyle sürekli stres içinde yaşıyorduk. Bu aptallar ambulans gelip beni hastaneye götürene kadar benimle hiç ilgilenmediler bile. Hastanede bileğimdeki kesiği tedavi ettiler ve bandaj yaptılar. Kısa süre sonra bir doktor odaya geldi ve bir psikologla konuşmak isteyip istemediğimi sordu.
Psikolog kelimesini duyunca birden ayıldım ve kendimi mutlu hissettim. Sonunda konuşabileceğim ve o anda ihtiyacım olan psikolojik desteği alabileceğim birisi olacak diye düşünmüştüm. Doktor garip bir şekilde gülümsedi ve hemşire onu takip etmemi istedi. Ambulansa bindirildim ve başka bir kliniğe götürüldüm. Hastanenin avlusuna bırakıldım ve karanlık kapıdan içeri doğru girdim. Kapı arkamdan kapandı. Akıl hastanesinde olduğumu anladığım an yaşadığım şoku tahmin edin. Gözetmen beni resmen hayalimden uyandırdı. Akıl hastanesinde olduğum ve tüm başarısız intihar girişimi yapanların bir daha intihar etmemeleri için buraya gönderildiğini söyledi. Doktorun bana psikolog dediği buydu. İlk tepki olarak dışarı çıkmaya çalıştım. Kapalı kapıya vurmaya başladım. Ama hemşireler kollarımı tuttular ve üzerime deli gömleği giydirdiler. Gözetmen öfkeyle sırıtarak yatağa bağlanışımı izledi. Bileğimdeki derin kesikten dolayı kolum hala ağrıyordu ve çaresiz bir durumdaydım. Eğer direnirsem sonsuza dek akıl hastanesinde kalacağımı ve elektrik şokuyla işkence göreceğimi söyledi. Kendimi tutamayıp ağlamaya başladım. O gün sadece annemi kaybetmekle kalmadım. Ayrıca kendimi kestim ve akıl hastanesine yatırıldım. Diğer deli hastaların çıkardığı gürültü nedeniyle geçirdiğim bu uykusuz gece hayatımın en kötü günüydü. Sabah kız kardeşlerime ulaşmaya çalıştım. Bana yardım etmeleri için hemşireleri ikna etmeyi denedim. Cevap olarak içlerinden biri karnıma yumruk attı ve bana psikopat diyerek yemek yememi emretti. Bana küçük bir kasede getirdikleri şey kötü kokulu lapa kıvamında bir yemek artıydı. İğrenerek yüzümü buruşturdum ve hemşireye bunu yemeyeceğimi söyledim. Hemşire yemek yemezsem burada açlıktan öleceğimi söyledi. Bir an önce bu cehennemden çıkmak istedim. Yemek yemeyeceğimi gören hemşireler tekrar üzerime deli gömleği giydirdi. Odamın kapısı açıktı ve hastalardan biri odamın kapısının yanında durup uzun süre komodinin üzerindeki kaseye baktı. Diğer hastalar da bu yemeğe artık alışmışlardı ve kokusunu umursamıyorlardı. Ama benim midemin bu yiyeceği sindirmeye hazır olduğunu düşünmüyordum. Bunun üzerine sağlık personeli bana sokak hayvanı gibi davrandı. Yalnız kaldığım hastalar arasında bir isyan çıkararak bu akıl hastanesinden zaferle çıktığımın hayallerini kuruyordum. Gözetmen yanında bir hemşireyle geldi. Hemşire bana yine vurdu. Vücudum acı içinde kıvranırken zor nefes aldım. Beni zorla çenemden tuttu ve yememi emretti. Önüme yeni bir kase yiyecek koydular. Ki bu da aynı derecede kötü kokuyordu. Deli gömleği içinde kusmamı zar zor tutabiliyordum. Gözetmen yemeyeceğimi anlayınca bana tekrar vurdu. Her şeyi yiyeceğimi, söylediklerini yapacağım ve ölmek istemediğimi söyledim. Gözetmen gitti. Hemşireye yemek yerken beni izlemesini söyledi. Az pişmiş bir tavuk çorbası olduğu ortaya çıkan bu karışımın ilk yudumunu zar zor aldım. Sonra yemek yemiş numarası yaptım. Başka koğuştan gelen gürültü ve sese bakmak için hemşire odamdan çıktı. Gözlerimden yaşlar akarken ve düştüğüm duruma üzülürken yemeğime acınası bir şekilde bakan diğer hasta odama girdi. Gözyaşlarımı sildim ve kaseyi ona ittim.
Diğer hasta yemeği çabucak yiyerek odamdan çıktı. Akşam yemeğinden önce birinin sıska eli kapıda belirdi ve bana bir paket sigara attı. Onları yatağın altında sakladım. Ertesi sabah hemşire yemekle geldiğinde kardeşlerimi arayabilmem için bana telefon vermesini istedim. Tam bana vurmak üzereyken karşılığında ona bir paket sigara vereceğimi söyledim. Hemşire bana vurmadı. Kahvaltı getirirken elime telefonu verdi. Ben de ona sigara paketini verdim ve ablamın numarasını çevirdim. Kız kardeşim telefona cevap verdiğinde aceleyle nerede olduğumu söyledim ve ailemden birisi olmadan benim buradan çıkmama izin verilmeyeceği için beni en kısa sürede almasını istedim. Kız kardeşim beni sakince dinledi. Sonra öfkeyle şöyle dedi. Ah, bir akıl hastanesinde misin? Orada kalmaya devam et. 13 yaşında kendini kesmek neymiş öğrenirsin. Umutsuzluk içinde haykırdım. Gözyaşlarım akarak ve hıçkırarak çok yorgun olduğumu ve tüm bunlardan korktuğumu söyledim. Sveta, şimdi cenaze töreni yapacağız. Zamanım yok. Orada kalsan iyi olur dedi ve telefonu kapattı. Kahrolmuş şekilde usulca ağladım ama pes etmedim. Kız kardeşlerim beni almaya gelmeseler bile kendim bir çıkış yolu bulacaktım. Kafamda büyük bir plan düşündüm. Fark edilmeden aşçıların kıyafetlerini çalıp güvenliğe yakalanmadan hastaneden ve bahçesinden kaçacaktım ve zaman gelmişti. Koridor boştu. Ufak adımlarla yemekhaneye gittim ve orada çalacağım kıyafetleri aramaya başladım. Birden elinde ağır bir tencere olan aşçı kapıdan çıktı. Hemen saklandım. Ellerimdeki titremeyi ve güçlü kalp atışlarımı sakinleştirmeye çalıştım. Aşçı gitti. Sessizce içeri girdim. Bir sürü mutfak eşyası vardı. Raflar arasında bir şapka ve bir önlük arıyordum veya başka bir kıyafet. Sonra yemek odasının kapısı açıldı ve hemşirenin büyük elleri bana doğru uzandı. Öfkeyle direndim ve çığlık attım. Beni yakaladı ve ağzımı kapalı tutarak akıl hastanesinin koridoruna götürdü. Görev bilinciyle ve aldığı emirlerle beni elektroşok odasına götürüp işkence çektireceğini düşündüm. Korkuyla gözlerimi kapattım. Sonra ışık gördüm. Gözlerimi açtığımda önümde akıl hastanesinin avlusunun ortasında duran ortanca kız kardeşim Ludmila'nın yüzü duruyordu. Ludmila kocaman bir gülümsemeyle bana doğru adım attı. Şoktaydım ama çok mutluydum. Ona sarılmak istedim. Ama kız kardeşim bana sarılmak yerine yüzüme bir tokat attı ve düşündüğüm şeyin aptalca olduğunu söyledi. Arkadaşları nasıl korkutacağını bileceksin sersem diye devam etti. O anda o birkaç gün boyunca akıl hastanesinde yaşadığım her şeyi hatırladım ve kız kardeşim tombul yanaklarına tüm gücümle vurdum. Senin sorunun ne diye bağırdı ve şaşkınlıkla bana baktı. Etrafıma baktım ve hastanenin etrafındaki güzel ağaçlara hayran kaldım. Ne kadar güzel. Kaç gündür gün ışığı görmemiştim. Delirecektim. Zayıf bacaklarım yüzünden topallayarak hastanenin dışına doğru yöneldim. Ona yiyecek bir şey getirip getirmediğini sordum. Kız kardeşim başını salladı ve yaptığımız ilk şey en yakın restorana gitmek oldu. Akıl hastanesine düşme olayından sonra uzun yıllar yaşadığım ve tıp eğitimi aldığım başka bir kız kardeşimin yanına yerleştim. Şimdi aileden hiç kimse benimle alay etmeye cesaret edemiyordu. Kız kardeşlerim ve ben kendimizi kesme olayına gülüyoruz. Çünkü hepimiz korkunç ve aptalca davrandık.
Sizin yaptığınız aptal şeyler var mı? Yorumlarda paylaşın.
Benim adım Valya. İkiz kardeşimin adı Alya. Onunla hayatımızda birçok sorun oldu ama en dayanılmaz olan bendim. Bildiğiniz gibi ikizler hep böyledir. Biri sessiz, sakin, zeki ve diğeri benim gibi her zaman problemleri üstüne çeken. Ben her zaman dik başlıydım ve bunun bedelini kız kardeşim ödedi. Benim için özgürlüğünü feda etti. Eylemlerimi kınayabilirsiniz. Geri kalan günlerim için pişman olacağım bir sürü hata yaptığımı biliyorum. Alya ve benim ailem yok. Daha doğrusu vardılar ama annemiz bizi hastanede bıraktı. Bu yüzden annemiz ya da babamız hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. İsimlerini bile bilmiyoruz. Yetimhanede anlattıklarına göre hastaneye karnı burnunda bir kadın geldi, bizi doğurdu. Doktorlar her şeyi yaptıktan sonra ikizlere ne isim vermek istediğini sordular. Ağlayarak bize bakmış ve umursamadığını söylemiş. Emzirmeyi bile denememiş. Bize doktorlar bakmış ve aynı günün gecesi odadan çıkarak bir daha geri dönmemiş. Aslında ebeveynleri tarafından terk edilmiş epeyce çocuk var. Ne yazık ki terk edilmiş hayatların kimseye faydası yok. Çok azı koruyucu aileye girecek kadar şanslı oluyor. Alya ve ben bakım evine, sonra da yatılı okula gittik. Yatılı okuldaki hayat güzel değildi. Orada olan çocuklar benim gibi özellikle şefkatli ve misafirperver değiller. Oradaki bakıcılarımız onlara anne diyorduk. Kız kardeşimin niteliklerinden dolayı daha çok seviyorlardı ve bana dayanamıyorlardı. Ama becerilerim hayatımızı bir kereden fazla kurtardı. Bir keresinde yetimhaneden bir çocuk olan Fedya, Alya ve ben yüzerken bize doğru geldi. Biz zaten gençtik. Neye ihtiyacı olduğunu çok iyi anladım. Alya o kadar korkmuştu ki kendini bir bezle örttü ve bir köşeye kapandı. Bu ucube bize iğrenç bir şekilde baktı ve ona itaat etmezsek beynimizi patlatacağını söyledi. Alya'nın önünde durdum ve ondan kesinlikle utanmadım. Göğsüm hakkında kötü espriler yapmaya başladı. Sonra yaklaştı ve daha önce ikizlerle beraber olmadım dedi ve öpmek için uzandı. O anda Alya bağırmaya başladı. Yardım çağırdı ve ona saldırdım. Bacaklarının arasına sert bir tekme attım ve sonra dizimle burnunu kırdım. Pislik çocuk bir kız gibi çığlık attı. O anda anneler bize doğru koştu. Onu gördüler ve beni 3 gün ceza odasında tuttular. Ceza odası yatağı olmayan, çok küçük bir penceresi olan, suçluların tek başına oturduğu bir odaydı. Bu oda neredeyse hiç boş değildi. Benim gibi birçok yaramaz ve kötü çocuk vardı. Her zaman şaşırmışımdır. Alya nasıl böyle yetişti? Bir sineği bile incitmez. Her zaman benimle son ekmeğini paylaşır. Kendisinin tok olduğunu söyleyerek bana kompostosunu verir. O benimle ilgileniyordu ve ben de onu koruyordum. Bize kimse dokunamadı. Bizi bölmeye çalıştılar. Dediler ki Alya'nın bir geleceği var. Onu bir aile evlatlık alabilir. Ama o bensiz gitmek istemedi ve ben de ondan ayrılmak istemedim. Çünkü sahip olduğum tek şey oydu. Yetişkin olduğumuzda yatılı okulu bırakmak zorunda kaldık. Bizi özgür bırakmadılar. Biz de onunla özgür bir yolculuğa çıktık. Kız kardeşim için evin dışına çıkmak çok büyük bir stres oldu.
Uzun yıllardır o olaya alışmıştı. Bense hep oradan ayrılmayı hayal etmiştim. Yaptığımız ilk şey iş aramak oldu. Kurnaz ve küstah olduğum için beni hemen bulaşık makinesi olarak kafeye götürdüler. Bunu yüzlerce kez yapmıştım zaten. Yatılı okulda sık sık bu şekilde cezalandırılırdım. Maaş azdı. Ama para bir oda kiralamak için yeterliydi. Alya daha sonra aynı kafede garson olarak işe girdi. Bir şekilde kibarca iletişim kurabiliyordu. Ve ayrıca okumayı da biliyordu. Böylece yaşamaya başladık ve dürüst olmak gerekirse hayatımızın en güzel dönemiydi. Kimseye güvenmeme, dürüst para kazanma ve kendimize ait olma yeteneği tüm yetimhane çocuklarının hayalidir. Sarhoş bir müşteri Alya'yı taciz ettiğinde patron gelene kadar alışkanlığım yüzünden adamı dışarıda dövdüm. Bizi bu yüzden kovmadılar. Bulaşıkları mükemmel ve çabuk şekilde yıkadım. Alya'nın ise çok büyük bir sabrı vardı. Zamanla her şey oturmaya başladı. Sonunda para biriktirdik ve bir çocukluk hayalimizi gerçekleştirdik. Parka gittik. İki yetişkin kızın ilk kez atlı karıncaya bindiğini, ilk kez pamuk şeker, dondurma ve McDonald's yediğini görmeliydin. Evet, gastronomik şok geçirmiştim. Doğum günümüzde bu bizim için küçük bir kutlamaydı ve akşam küçük, yarısı boş odamızda cips ve soda ile tıka basa dolmuş olarak oturup hayallerimiz hakkında konuştuk. Kız kardeşim aşık olmayı, evlenmeyi, çocuk sahibi olmayı, daha temiz bir iş bulmayı hayal etti. Ve bense buradan çok uzakta, yurt dışında, kimsenin beni tanımadığı bir yerde olmayı ve yeni bir hayata başlamayı hayal ettim. Kısa süre içinde hayaller gerçek oldu ama ters şekilde oldu. Ben aşık oldum. O gün gece geç saatlere kadar çalıştım. Alya erken ayrıldı. Hastaydı. Onun için ve kendim için çalışmaya gönüllü oldum. Vardiyanın sonuna kadar yorgunluktan ölecekmişim gibi geldi bana. Son bir günün ardından barmenle tanıştığım bara bira içmek için gittim. Açıkçası konuşurken çok eğlendik. Adı Vanya'ydı. Ona Vantuz dedim. Bana güldü ve kendi gülme yeteneğini sevdim. Beni bununla yakaladı. O zamandan beri birbirimizi daha sık görmeye, iletişim kurmaya başladık. Vardiyamdan sonra bara gittim ve bana bir kokteyl ısmarladı. Kısa süre sonra onu kız kardeşimle tanıştırdım. Ama kardeşim ondan hoşlanmadı. Bir kez kavga bile ettik. Ona ahmak dedi ve ben de sinirlenip ona eğer o senin şaşı gözlerine bir prens olarak görünmüyorsa bunun ahmak olduğu anlamına gelmez dedim. Sinirle evden çıktım ve ona gittim. Barda bana içki vermesini istedim ve sarhoş oldum. Vantuz beni eve götürmek istedi. Ama Ali'yi görmek istemedim. Ona hala kızgındım. Sonunda ona gittik. Geceyi onunla geçirdim ve sabah işe gittik. Vantuz iyi bir adamdı ve ondan gerçekten hoşlandım. Sonra hamile olduğumu öğrendim. Çok korktum, kafam karıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum ve iş yerine gittim. Dışarı çıktık, müjdeyi verdim ama o özür diledi ve hazır olmadığını söyledi. Tabii ya, ne düşünüyordum ki? Kız kardeşimin ondan hoşlanmamasına şaşmamalı. Kızdım ve kürtaj için para istedim. Bundan sonra birbirimizi hiç görmedik. Ertesi gün Alya ve ben hastaneye gittik. Çocuğu kaldırmayı kabul ettik. Kız kardeşim beni vazgeçirmek istedi. Korktuğumu görüyordu. Ama nasıl doğum yapabilirdim ki?
Dizlerim titreyerek doktorun odasına girdim. Kanepeye uzandım ve o anda Alya içeri koştu. Bunu yapmamam için bir çığlık attı. Gözü fal taşı gibi açılan doktor bize baktı ve bir tepki bekledi. Kanepeden ağlayarak kalktım ve eve gittik. Hatalarınız için bir çocuk ölmemeli dedi ve sonra beni teselli etti. Dedi ki başka bir iş bulacak ve bebeği büyütmek için bana her türlü desteği verecekti. Ve sözünü de tuttu. Alya bana ve ismini Tonya koyduğu kızıma baktı. Kız kardeşim haftada neredeyse 7 gün çalıştı. Kira, yemek, vergiler, hamileliğimi, doğumumu ödedi ve ardından çocuğa destek verdi. Ona ne kadar minnettar olduğumu tahmin edemezsin. Bir aile kurma hayalini rafa kaldırdı. Ama kızımı deli gibi sevdi ve her zaman ona bir şeyler almak için para buldu. Kızım büyüdüğünde ona bir anaokulu buldum ve işe başladım. Satış temsilcisi olarak bir iş buldum ve iyi para getirdi. Kız kardeşim çok daha iyi hissetti. Tam teşekküllü tek odalı bir daire bile kiraladık ve bu harikaydı. Ancak mutluluğumuz uzun sürmedi. Bir süre sonra hayatımız alt üst oldu. Mağazada dolaşırken şirketimizin mallarını satmaya çalışırken tesadüfen Vantuz ile karşılaştım. Yüzümü hayal edin. Bunca yıl sonra tekrar karşılaştık. Değişmişti, kilo almıştı. Vanya o kadar mutluydu ki bana bir sevgili gibi sarıldı. Soru yağmuruna tuttu ve sonra beni kahve içmeye davet etti. Ona karşı hala kızgınlığım ve hatta öfkem vardı. Ama öte yandan düşündüm ki belki de bu kaderdi. Akşam buluştuk, konuştuk, her şey güzeldi. Beni eve bıraktı ve arayacağına söz verdi. Alya öfkeyle yanıma geldi. Hayatın bana hiçbir şey öğretmediğini haykırdı ve ben de ona çocuğumun babası o olduğu için beni anlamayacağını söyledim. Ve evet, kız kardeşimi bir kez daha dinlemedim ve onunla tekrar ve tekrar buluştum. Sonra geceyi birlikte geçirdik. Yataktayken telefonun ekran koruyucusunda yanlışlıkla kızımın bir fotoğrafını gördü. Sorular sormaya başladı ve onun kızı olduğunu itiraf ettim. Şoktaydı. O zamanki kadar korkmuş görünüyordu. Ondan hiçbir şey istemeyeceğimi söyledim ama onu görmek istediğini söyledi. Onları tanıştırdım. Dikkatliydi. Nasıl davranacağını bilmiyordu. Zamanla üçümüz daha fazla zaman geçirmeye başladık. Bana yerleşti ve sanki bir ailemiz olacakmış gibi geldi. Vantus Tonya'ya sürekli hediyeler getirdi. Ona alıştı. 3 ay sonra bana evlenme teklif etti ve ben de kabul ettim. Alya buna karşı çıksa da söylemedi. Böylece aile olarak yaşamaya başladık ve Alya her hafta sonu Tonya'yı görmeye geldi. Onu özledim ama ailemi kurma zamanım gelmişti. Yaklaşık 6 ay sonra gece telefonum çaldı. Zıplayarak telefona baktım. Alya. Kalbim çıkacaktı. Bir şey olduğunu düşünürdüm. Beni hiç aramazdı. Alya iş çıkışı bir şeyler almak için dükkana gitmiş. Orada yetimhanedeki o psikopatla karşılaşmış. Fedya. Bu ucube onu eve kadar takip edip hakkımdaki her şeyi sormuş. Alya hızla eve yürüyerek polisi aramakla tehdit etmiş. Fedya da ondan uzaklaşarak tekrar geri döneceğine söz vermiş. Artık Alya'nın yalnız olduğunu anlamıştı bir kere.
Vanya'ya kızımın evde kalmasını söyledim. Kız kardeşime tek başıma gittim. Bu ucube apartman kapısını kırmaya çalışıyordu ve bunun için bir levye bile getirmişti. Sarhoştu. Onu böyle iğrenç bir şekilde hatırlıyorum. Beni görünce Alya olduğumu zannetti ve beni öpmek için üzerime atladı. Levyeyi elinden aldım ve kafasına vurdum. Dengesini kaybetti ve merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Fedi hastaneye giderken öldü. Polis ne olduğunu ve nasıl olduğunu sorgulamaya başladı. Ablam ve ben şoktaydık. İki elim birden titriyordu. Alya ağlıyordu. Bir süre konuşamadık. Bu yüzden ilk başta komşulara sorduk. İkizlerden birinin ona vurduğunu söylediler. Ancak tam olarak kim olduğunu bilmiyorlardı. Gözlerimi kaldırdım, polise baktım ve ben yaptım diye birden bağırdı Alya. Dehşetten şaşkına döndüm. Onu durdurmaya, doğruyu söylemeye çalıştım ama polis arabasına bindi ve 100 kere daha her şeyi kendisinin yaptığını söyledi. Onu karakola kadar takip ettim ve aptal olduğunu haykırmaya başladım. Tonya'nın bizim gibi annesiz büyümemesi gerektiğini söyledi. Çocuğumun adını duyunca dondum. Hiçbir durumda Fedi'yi öldürmek istemedim. Sadece kız kardeşimi korumak istedim. Hepsi bu. Alya bana sarıldı ve her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Benim için hapse girdi. Mahkeme onu suçlu buldu ancak meşru müdafaa gerçeğini de hesaba katarak Vanya'nın bulduğu avukat sayesinde en küçük cezayı almasını sağladık. Ama yine de o orada benim yerime. Onu böyle bırakmayacağım. Her ay başka çıkışlar ve boşluklar arıyorum. Alya orada olmamalı. Olmamalı.